Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Support Shaco oynuyoruz. AP Shaco oynayacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. Bizim takıma hiç şans tanımıyorum. Ne yapıyoruz? E ile başta mümkün olduğu kadar yani dürtüyoruz mu diyeyim. Hasarımızı veriyoruz. Sana helal olsun. Güzel. Aferin Ashe. Beni şaşırttın. Q'ya verelim. Acelemiz yok. Başta mana sıkıntısı çekiyoruz hayvan gibi. Regenimiz kaç? 9. Normalde 13-14 olması lazım bunun işte. Bekliyorum. Rune'un cooldown'ları da olsun. Ki stack alayım. Mana Flow'un ve şu Arcane Comet'in de hasarını vereyim. İtmeyelim. Geride sakin bir oyun. Ama biraz ittik. Niye öyle oldu? Bari 3 olalım. 3 olduktan sonra W trapleri fullleyeceğiz. Karşı jungle kim? Xin, Xin Zhao. Karşı güçlü ya. Xin, Sett, Malphite. Bizim sıfır yani şöyle bir tane dikelim. Vardım mı geldi. Hemen ya ben dedim abi. Oh! Xin patates yapar bizi ya. Xin'in ölüsü çok kuvvetli ya. Geçmiş olsun diyelim mi? Ashe bu tarafta oynuyor belli. Şuraya bir tane dikeyim. O tarafa kaçacak çünkü. Aha! Lan! O nasıl o kadar hasar yedi? Vur kuleye, vur vur. Ve de GP'nin ölüm haberi gelecek şimdi. Az sonra kaç stack oldu? 150. 4 defa da herhangi bir yetenekle vurmam gerekiyor. Tabii öyle Thresh'e de lambur lumbur gidilmiyor. Ne olursa olsun W fullleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Güzel.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Güzel. Xin'in 3 kilo oldu. Şahane. W'ye verdim yine. O bu tarafa kaçar. Şuraya dikeyim. Hop. Güzel yakaladın.
Ya E'ye verilebilir mi? Verilebilir aslında ama şu 20 gold'u alayım. Benim derdim 20 gold kardeşim. Yanlış anlama, dilenci değilim. Şeyi atamadım. Ne derler? Ignite'ı menzilim yetmedi. Bastım. Neyse. Heal'ini kullanırdı en azından. Şuraları trapleyelim. İtelim şimdi delicesine. Yarınlar yokmuş gibi. Kim? Thresh tutuyor. Bir tane vurur alırız şeyi. Ben de biraz para kasayım müsaadenle. Aa, yakaladı. Ya eş vurursa vururum. Neyse hadi riske girmiyorum. Çıkıyorum. Slow'u verdim. Şuradan şunu attım. Ignite'ı verdim. Otoyu koydum ama hadi eş. Eş yanlış target mı acaba bilmiyorum. Neyse aldık bir şeyler. İç güveysinden hallice. Kaçarsa veya zin gelirse diye. Ya şu traplere çekme şunları ya. Kutulara. Vur abi. Vur abi. Ya sen bana nasıl dönebiliyorsun ya? Ha? Sen kimsin de oğlum bana dönüyorsun, saldırıyorsun? Aldın mı kulenin parasını? Sana helal olsun. Bir takım gitgeller. Oy Malphite'a bak. Şöyle şuralara da dikelim. İşte böyle bir güzelliği var bunun da. Ay kaçtı. Kolay kolay gank yemeyiz. Ama kolay kolay savaş da başlatamayız. Ben şimdi buraya gideceğim.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
GP'miz patates dediğimiz. Şuraya da bırakayım. Level 6 olalım. Burası yok. Güzel. Ya sen kalırsan ben de kalırım. Güzel. Kribe gelir mi? Gelmedi. Ultim var. Şöyle. Manan şuraya bir ward dikersen, kalacaksan eğer oraya ward dikmek zorundasın ya da B yapacağız.
Slow vereyim. Fear çalışsın. Ulti gelsin. Şahanesin. Bu kadar. Eş gibi eş. Yemin ediyorum var ya.
An enemy has been slain.
Canımsın eş. Şimdi şuraları şey yapalım. Şu creeplerden çekiniyorum.
An ally has been slain.
Ha, bırakacağız. Diğerlerine kaybederse etsin. Yapacak bir şey yok çünkü. Takip edemiyoruz. Güzel. Ben bunu korumak zorundayım. Eşi kastırmak zorundayım. Karşıdaki ADC de fena kasarsa üzülürüz.
Shut down.
Şuralara şöyle dikelim. Vur abi kuleye. Vur kuleye. 20 gold. 20 gold. 20 gold. Geldi. Şöyle şuraya da dikelim. Ne olur ne olmaz. Al hadi bakalım. Şöyle bir ward atalım.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Güzel. Çalışıyor. Bak 206 hasar verdim. Orada bile değilim yani. Sakin ol. Vallahi bak ağzını yüzünü kırdıracağım bana. Eşin ultisi yok. Slow'u koydum. Hadi abi. Bir defa kulenin atışını da aldık. Ah, yemedi mi? Neyse. Flash heal geldi.
An ally has been slain.
Abi sen geleceksin Nunu. Allah Allah, ben mi gideceğim? Ultisi var mı eşin? Yok. Artık yok. Çık. Çık. Bırak Nunu'ya.
Killing spree.
Güzel. Kuleyi de alabiliriz. Zin Zin Zao nerede? Hadi abi başla. Ben anca seni korurum burada. Evet.
An ally has been slain. Shut down.
Allah. Kaçtığınız yere doğru dikeceksiniz ama flash'ını aldık.
An enemy has been slain.
Oy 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 dağlar oy. Hemen hile olmasın diye, tıklamasın diye bir şeyler uğraştık ama keşke Thresh'e gideydim. Hayvan gibi can doluyor.
Shut down.
Enemy killing spree. Shut down. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Oyuna gel be. Neler oluyor?
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Cıvıdı mı acaba?
An ally has been slain. Ally has been slain.
Hadi be.
An enemy has been slain.
Üzgünüm eş. Oha. Oha oha. Hadi Qiyana.
Shut down.
Ulan olan bizim şey oldu ya.
You have slain an enemy.
Ignite'ım kesti diyeyim. Şuna da bir tane vurayım. Vuramadım ya. Nasıl vuramam ben ona ya? Şuraya bir tane W atayım. Hadi abi. Şöyle traplerimizi. Hep trap diyorum ya. Kutu mu diyeyim? Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim? Kilolu ölüyor. Buradan gelecekler.
An ally has been slain.
Ah be. Ne yapıyorum bro? Oraya gideceğimi sandı. Vay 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 vay. Şuraya bak. Neredeyse değiyor. Trap'im var. Hadi bölün. Şuna slow. Patla. Bir slow daha. Atsın ultisini. Fear'ı bıraktım arkaya.
An enemy has been slain.
Öldü o. O da öldü. Ölmedi. Ya hayvan ya.
Enemy is unstoppable. Shut down.
Hayır hayır hayır. Evet, patla patla patla, sen patla. Sana slow.
An ally has been slain.
Sen buraya. Var mı gelen giden? Korkuyorum. Şöyle bir şey yapalım.
Killing spree. Killing spree.
Abi beni keser. Bak sırf o yüzden ben slow vermek için sadece, yani yanlış anlamayın.
Double kill.
Şuraya da bir tane dikeyim. Hop, tam şey yapacakken kaçmalar. Yapma ya. Oy eşe bak be, sana helal olsun.
An ally has been slain.
<laughs> Ya bu tür oyunu seviyorsanız hain oyunu.
Down.
<laughs> Ha böyle bir şey yok ya. Çok troll karakter ya. Tam bir hain ya. Şöyle hep defansif wardlar. Hep defansif. Güzel. Aman dikkat elimize. Ultim yok. Ultimin... Ay ikimize birden ulti. İkimize birden yükleniyorlar.
Dominating.
Şöyle bak. Flash'la vardıma geldi. Ulan herif. Bir de Ignite'ı basalım artık.
Has been slain.
Sana da slow. Bu kadar.
Double kill.
Ben dedim abi taşırsak ikimiz taşırız eşle. Ben dedim. Nunu da iyi iş yaptı yine. Sakin şampiyon. Onu bıraktım, bunu yolladım.
An enemy has been slain.
Slow'lar. Kanser eden slow'lar. Kanser eden slow'lar. Evet. Hepsi bizde mevcut. Şöyle bir slow deneyelim. Oha ne hasar verdin lan.
Legendary.
Yuh, haritadan sildi herif. Eyvah gittin Serkan. Adam beni mi zıplattı yoksa?
An enemy has been slain.
Fear'ım var orada ama hiçbir işe yaramıyor. Şöyle bir Ignite'ı bırakayım.
Has been slain.
Sendeyiz. Fear'ım var. Çıktım. Vardı diktim. Tekrar çıktım. Ward çalıştı.
Ally has been slain.
Ama neler oldu orada. Ultim geldi. Kaç saniye? 56 saniye. Abi nereye gidiyorsun sen öyle?
Double kill.
Hayvan ya. Full AP Nunu hayvan. Bunu söyleyebiliriz gönül rahatlığıyla. Vallahi gider o topu ittirir. Topu ittirirse ben de giderim.
Şöyle çıkalım. Arkadaşa bırakalım gerisini. Bilmem bu oyunu beğenip abone olur musun? Yapar mısın bu kıya? Bu desteği olur musun bana? Ah. Görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun.